Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık asla erimeyen cin biber turşusu tarifim var. Bol suda güzelce biberleri yıkadıktan sonra şöyle elimle sap kısımlarını koparacağım. Hem bu şekilde kavanoza girmesi çok daha kolay oluyor. Yarım kilogramdan ölçü vereceğim. Ee, siz dilediğiniz kadar turşunuzu hazırlayabilirsiniz. Birer litrelik cam kavanozlara koyacağız turşularımızı. Tüm biberler bitinceye kadar saplarını koparmaya devam ediyorum. Kavanozun tabanına birkaç tane nohut ekliyorum. Nohut çok daha kolay mayalanmasını sağlıyor. Turşunuzun çok daha kolay olmasını sağlıyor. Birkaç tane de doğramış olduğum sarımsakları ekledikten sonra biberlerle doldurmaya başlıyorum. Ara sıra bu şekilde kavanozu sallarsanız biberlerin tam yerleşmesini sağlamış olursunuz. Turşularımızı sıcak suyla hazırlayacağız. O yüzden mutlaka cam kavanoza ihtiyacımız var. Ara ara sarımsak eklemeyi de ihmal etmeyelim. Ee, yarım kilogram cin biberden iki tane bir litrelik cam şişe elde edebilirsiniz. Kavanozlarım bu şekilde hazır. Her bir kavanoza bir dolu yemek kaşığı salamura iri tuz döküyorum. Bir tane küp şeker kullanacağım ya da bir çay kaşığı küp şeker ekleyebilirsiniz. Şeker e, asit oranını dengeliyor. Mutlaka kullanmanız gerekiyor. Birer çay bardağı üzüm sirkesi ya da elma sirkesi tercih edebilirsiniz. Birer çay bardağı da sirke ilavesini yaptıktan sonra kaynatmış olduğum fokur fokur kaynayan suyla bir parmak boşluk kalacak şekilde kavanozları dolduruyorum. Kullanılmamış temiz bir kapak yardımıyla üç geri bir ileri yöntemiyle kavanoz kapaklarını kapatalım. Bu aşamada mutlaka bir mutfak bezinden yardım alalım. Kavanozlar çok çabuk ısınmaya başlıyor sıcak suyun etkisiyle. Şöyle içerisindeki şeker ve tuzu erimesi için biraz karıştırdıktan sonra turşularım hazır. Bir hafta sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Hava almadığı sürece iki yıl boyunca da asla erime söz konusu olmayacaktır. Her yıl yaptığım garanti tariflerimden birisi. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.